Bazen çocukların saçlarını kazıtıyorlar, kızların saçını kestiriyorlar. İleride daha gür saçlı olsun falan diye. Bunun kesinlikle bir alakası yok diyorlar.
Keşke böyle bir yöntem geçerli olsaydı. O zaman dünyada saçı dökülen insan herhalde olmazdı. Çünkü en basiti hakikaten de tıraş etmek başı. Tıraş ettikten sonra saçın hiç dökülmemesi değil, aksine dökülmesinin artması söz konusu olabilir. Özellikle erkekler çok bugünlerde moda olan o sıfır numaraya saç vurma sayesinde bir hayli saç kaybediyorlar fark etmeden. Saçı kısacık kesmenin saçın kazanma anlamında hiçbir faydası yok. Gösterilebilmiş hiçbir faydası yok. Ancak ne var? Saçın döküldüğünü fark etmezsiniz. Uzunsa saç tabii döküldüğünü banyoda, lavaboda, yatakta bir yerde görürsünüz. Ama saç çok kısaysa döküldüğünü görmezsiniz. Eğer bu kişiyi psikolojik olarak rahatlatacaksa biz karşı değiliz. Ancak çok sık tekrarlanan bu şekilde sürekli tıraş edilen kafada özellikle işlem makinayla yapılıyorsa saç tellerini dolayarak makinenin çekip kopartması söz konusu. Ve çok sık tekrarlandığında da yaklaşık her tıraşta birkaç saçın koptuğunu düşünürseniz birkaçtan da fazla olabilir. Bu saç tellerinin sürekli koparılmaya maruz kaldığı anlamına geliyor. Yaklaşık 3 ila 5 yıl içinde ciddi biçimde saç kaybına sebep olacak bir durum bu.